Ve sadakatu burhanun, sadaka burhandır, delildir. Sadaka kişinin imanına delildir aziz cemaat-i müslümin. Sadaka kişinin, insanın imanına bir delildir, ispattır imanını. Hocam zor geliyor ama. Yani vermek çok zor geliyor. Evet. E cennet de çok zaten etrafı insanın nefsine zor gelen şeylerle kuşatılmış. Cennetin etrafı insanın nefsine zor gelen şeylerle kuşatılmış. Bir iddiamız var. Biz diyoruz La ilahe illallah, Allah'tan başka yaratan, yaşatan, rızık veren, ibadete layık bir varlık yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür aleyhissalatü vesselam diyoruz. Biz öldükten sonra dirilecek, dirildikten sonra hesaba çekilecek ve içinden ırmaklar akan cennetlere gideceğiz, gitmeyi istiyoruz diyoruz. Bunun ispatı olmalı değil mi? Bu imanın ispatı olmalı. Sadaka o ispatlardan bir tanesidir. İnanan insan dünyanın nimetlerinin geçici olduğunun farkında olan insandır. Malından vermenin malını eksiltmek değil, malından vermenin ahirete yatırım yapmak anlamına geldiğini bilen insandır. İnanan insan malının zekatını vermediği zaman özellikle malına kul hakkı, haram karışmış olduğunu bilen insandır. Zekatı vermeyen insanın malına haram karışmıştır. Hocam olur mu? Faiz yok, kul hakkı yok, kamu hakkı yok. Hep ben çalıştım, kazandım, kimseyi aldatmadım. Zekatını vermedim, niye haram, niye haram karışsın? Cenab-ı Hak diyor ki, malın gerçek sahibi benim. Senin kazandığında fakirlerin hakkı vardır, vereceksin diyor. Her şeyi veren Allah Celle Celaluhu. Eli veren, ayağı veren, gözü veren, aklı veren, beyin damarlarından bir tanesi çatlayıverdiği zaman insan konuşamaz, yürüyemez, tutamaz, akledemez hale geleceğini bile bile Rabbinin kendi üzerindeki nimetlerini, malın, mülkün, makam, mevkinin gerçek sahibinin Allah olduğunu nasıl göz ardı edebilir? Her şeyi yaratan Allah'tır Celle Celaluhu.